L park kuralı. Yerdeki beyaz çizgiyi arkadaşlar, bu çizgiyi sol dizimize hizalıyoruz. Ardından dubamızla aynamızı hizalayacağız. Bunu aynaya bakarak da aynayabilirsiniz, ayarlayabiliriz. Duba ve ayna arasından bir kişi geçecek. Daha sonra öndeki boşluktan, sarı çizginin olmadığı yerden duba sayıyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü dubayı aynaya hizaladık. Sağ dikiz aynamıza. Direksiyonumuzu tam sağ yaptık. Sağ sinyalimizi açtık. Hem sağ aynaya bakın, hem de ön dubalara dikkat ediyoruz girerken. Burada vitesi geriye aldığımız anda L parkta parkımız başlıyor. Duracağımız nokta araç tam karşıyı gösterdiğinde düzeldiği zaman. Yani bunu sol dubayla sol aynayı hizalamaya da referans alabilirsiniz bu şekilde. Ardından direksiyonu bir buçuk tur yaptı. Tekerlerini düzeltti. Hiç gaz kullanmadan yarım debriyajla. İkinci duba omuz hizasını geçince burada da duruyor. Bunun sebebi daha da gelirse arkadaki dubaya dokunur. Yine aynı şekilde içerideyken vitesini biri aldı. Sağ sinyalini yaktı. Freni bırakarak girerken nerede durduysak çıkarken aynı yerde duruyoruz. Sol dikiz aynası ve dubayı hizaladı. Ardından direksiyonu tam sağ yaptı. Burada çıkış hamlemiz sınırsız. Girerken tek hamlede girmek zorundayız ama çıkarken sınırsız. Hem ön dubalara hem yan dubaya bakarak çıkıyoruz. Bakın. Gayet güzel. Burada dört dubayı yanında gördüğünde, dört duba burası. Şu dört dubayı yanında gördüğünde durup direksiyonu bir buçuk tur alıp tekrar sol sinyali verip çıkacağız. Bu kadar.